Sevgili Ümmü Mektum gibi seni görmeden sana sesleniyoruz. Alıp verdiğin nefesi duyar gibi, sanki açınca gözlerimizi seni görecekmişiz gibi sana sesleniyoruz. Senin huzurunda ses yükselmez, edeple konuşulur, edeple susulur. Hele biz ki bu kapının dilencileri, el açıp beklemekten başka bize bir şey düşmezdi ama şu araya giren yıllar olmasa, Medine'ne uzak yollar olmasa, ismin anılınca yürek yanmasa, kapında beklemekten başka bize bir şey düşmezdi. Bekliyoruz sultanım, rüyada olsa bile belki teşrif edersin diye. Hem de hiç kimseyi beklemediğimiz kadar seni bekliyoruz. Gelseydin bizim için cennet olurdu gelişin. Gelseydin saadetli asrından gönderdiğin selamını, kardeşlerim deyişini birbirimize nasıl anlattığımızı görürdün. Gelseydin bizim için cennet olurdu gelişin. Gelseydin, dolaşsaydın sofralarımızı, bir tabak fazla görecektin. Bir bardak, bir kaşık fazla ve sofrada bir yer boş, baş köşe. Ola ki sen lütfedip gelirsin diye. Gelseydin, dolaşsaydın gecelerimizi, o kutlu doğum gecelerini, anneler görecektin. Seni sabahlara kadar hayalen ayaklarında sallayan anneler görecektin. Gelseydin, bizim için cennet olurdu gelişin. Gelseydin, Medine-i Münevvere'den dünyaya yayılan es- ashabın gibi, Eyüp Sultan gibi, Ka'b bin Malik gibi bir fecir vaktinde, henüz yirmisinde, yirmi beşinde bırakarak yurtlarını, ocaklarını, hedeflerine ilahi rızayı koyan, arkalarına bakmayı ar sayan yiğitler görecektin. Onlar senin yiğidin, elleri, o öpülesi elleri, kim bilir hangi memleketin zemheri soğuklarında üşürken senin köyünün hayaliyle ısındılar. Gelseydin gecenin zifiri karanlığında, uykunun en tatlı aralığında, Rabiatül Adeviye gibi Rabbi ile baş başa gençler görecektin. Gelseydin gözyaşı dökerken günahlarına, Rabiatül Adeviye gibi insanlığa dua eden gençler görecektin. Gelseydin asr-ı saadet gibi olmasa da koklanmaya değer güllerimiz vardı.
Ama sen gelseydin dikenler bile gül kokardı efendim. Seninle göz göze gelmeden gizli gizli seni seyretmek. Hazreti Vahşi gibi bir fecir vaktinde. Bakışta hani sen Hane-i Saadet'ten Mescid-i Nebevi'ye gelirken Ayşe annemiz gözlerini edepten göz göze gelemezdi. Bakışları yerdeydi. Edepten göz göze gelemezdi. Sen de tebessümle nazar ederdin. Mütebessim çehreni bir Ebu Bekir görürdü, bir de Ömer. Şimdi okununca ezanı Muhammed'i, evlerde, kapı önlerinde seni bekleyen nemli gözler var. Gelseydin ve yürüyüp geçseydin önümüzden, hakiki aşıkların sana doğru uçarken bizim bu yaptığımız yolda emeklemekti. Dünya güzelleriyle kollarını açarken bize düşen el açıp kapında beklemekti. Bekliyoruz sultanım.